Bu oyunda canlı olamıyorum ama.
Ben olurum.
Sesi kapat sesi. Birinizin kötü ya. Benim
Benimki
Nurettin kıracaksın, Nurettin kıracaksın yapma.
değil.
Kız kırılmaz mı?
Benim değil.
Kırılır, kırılır, kırılır.
Benimki mi öttü kız? Dur bakayım.
Hayır bilmiyorum.
Hayır benim kötü.
Benimki de ötmedi.
Arkadaşlar merhaba. Oyuncum alayım.
Bugün körebe oynuyoruz. Talha abi ve abim var. <laughs> Abim hep olsun ya.
Çok bilmediğim bir alanda oynayacağım ilk defa.
Bugün bir- arkadaşlar bir misafirimiz var.
Boş ver ben de bilmiyorum.
Talhacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün Körebe de bize eşlik edecek.
Peki neden ben?
Çünkü bu evi en iyi sen biliyorsun aşko.
Ne ne?
Evet.
Ya düşüp kafamı patlatamam buraya. Önce sen düş de ben göreyim.
Sorun şu ki evi bilip ben düşen ben.
Talha ne düşünüyorsun bu oyun hakkında?
Biraz zorlu bir oyun olacak abla. Bakalım.
Öyle mi diyorsun?
Kafamız gözümüz patlamadan bitirsek.
Evet, yön duygusu harika olan Nurettin'le başlıyoruz.
Bana laf mı sokuyorsun sen alttan?
Oğlum, senin yön duygun berbat. Açık açık söylüyorum.
Sen önünü zor görüyorsun.
Ama lan takmana gerek yok zaten şu an gözü yok ya.
evet kö.
Abi zaten kör.
E, gö- gözlük olmayınca evet.
Ya çok haklı bu.
Çok sıkma.
Evet çok sıkma lütfen ama
Bağlamadım da.
Hayır.
kaymasın da. Arkadaşlar uzun süredir körebe oynamıyorduk.
Dur. Kaynaması şöyle.
Dedik ki bugün bir körebe oynayalım. Bakalım bizimkilerin performansı ne durumda.
Tamam şimdi kalk ben seni o şeye götüreceğim. Şeye. Ya da sen git sen biliyorsun yolu zaten ama.
Şimdi biz buna temas edebiliyoruz değil mi?
Aa, edemiyorum.
Hayır temas yok.
Eder sana seni tutar. O ruh hastası.
Ses çıkarmamak da yok. Ses çıkaracaksınız.
Döndürmek var mı?
Bir kenara saklanmak yok. Döndür.
Ee, çıkmıyor. Her tarafı kıllı bu çocuk. <laughs> Ama hiçbir işe yaramıyor ki. Bence kaç.
Söyle nasıl biliyor bak bak bak.
Şu tarafta sandalye var? Hayır.
Dokunmak yasak ebeye. Be- ben buradayım. Sadece ben varım oğlum. Dokunduğu anda ebe yapar ona göre.
O zaman ne be?
Ya bunu bilmiyordum, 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 bilmiyordum.
O bilmiyordu yeni acemi kaç.
Evet.
Söyle ses çıkar. Ses çıkar. Söyle ses çıkarman lazım.
Seni yaptığın hile.
Ne mi?
Kaçışından anlayabiliyor.
Ama ses yok.
Ses çıkarın, ses çıkarın. Sesinizi duyayım ikinizin de.
Hayır.
Çok basit.
Talha abinin zincirleri çok ses çıkarıyor tamam mı?
Evet sen biraz
Gel gel gel.
Talha, ebesin.
Nuriye... İlk Nuriye kalacağım ya.
Gel gel buraya gel buraya.
Ver.
Çok. Sana kuşağımı devrediyorum.
Allah razı olsun ya çok teşekkür ederim.
Ben niye burada tek kaldım? Ben ikisine de güvenmiyorum.
Nuri seni arayacağım.
Gel al.
Düzgün bağla o çözülür.
Çözülmez ya.
Sen beni bağlamayı bilmiyorsun.
Hazır mısın Talha? Sakin hareket.
Oğlum dur lan bana yürü bırak.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Ses çıkarın. Dikkat et bir yerlere çarpma, bir yerini kırma lütfen. Söyle ses çıkar.
Sen beni sevmiyorsun.
Nasıl oldu?
Git lan git lan.
Evet, ses çıkarın, ses çıkarın. Ses çıkarın.
Aba.
Talha, fena değil yön duygun.
Evet biraz biraz idare eder ya. Adam.
Ya, manyak mısın oğlum sen?
Dur
Bir ufak uçtum.
Evet, ufak değil bayağı bir uçtun çiçeğin tepesinden. Hii, çiçeğimi kırdı.
O niye ses çıkarmıyor?
Aha. Buradasın. Tam burada.
Tam burada.
Evet. <laughs> Kafama vurma.
Vurabilirsin onu tut yeter.
Adam gibi gel işte bak.
Gel.
Solda.
Gel hele gel. Gel hele gel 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 gel.
Şimdi yakaladım seni.
Talha ikisi de sol tarafta. Benim sesimin solunda. Şimdi karşındalar. Sağ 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 sağ.
Dur üstüne çıkarma. Psikolojik oldu.
Atladı.
Harikaydı ama çok iyiydi. Hamle çok iyiydi.
Ama ses ses çıkarmıyor.
Seni kovalayacağım diye.
Çok eğleniyorum şu anda. Aşırı yani.
Nasıl profesyonel yakaladım ama?
Bence çok iyiydi.
Haklı.
Bağlayayım mı?
Bu çiçeğin tepesinden uçtu, tepesinden.
Evet o çiçek o yüzden kırılıyor zaten. Kendi kendine etrafında dön beni yorma.
Yo yo hızlı bir şeylik ben çok kötü oldum.
Tamam tamam tamam. Hadi gideyim ben.
Evet, Nurettin.
Bu taraf salon.
Bu çocuğun şeyi çok iyi ama bakın, yön duygusu. Ses çıkarın. Ses çıkarın. Bir kuş geçti, bir <laughs> biraz önce biraz önce.
Nefes almadan yürümek çok zor.
Haydi ya. Ya oğlum ne? Sen beni niye kovalıyorsun?
Aa ses çıkarıyor.
Bunlar oyun oynamayı bilmiyor.
Allah kendine.
Daha çocuk yeni kurtulmuştu ebelikten.
Evet ya bayağı yoruldum. Şimdi seni yakalayacağım var ya, gene acayip sinirlendim şu an.
Götürsene ortaya.
Hadi hadi.
Ben gider döner gelirim.
Ben, ben okey.
Şu an yönümü kaybettim ya.
Bir yön gösterin, yön
Gel.
Vallahi yönümü.
gösterin.
Buna başladığımız halı.
Tamam çok şey dur. Ha.
Süheyla senin işin zor. İkisinin de yön duygusu çok iyi.
Bu ses çıkarmıyor.
Evet. Talha yönünü mü kaybettin?
Yo yönümü şu an şey yapıyorum ses kovalıyorum şu an.
Ses çıkarın.
Ee?
Bence sesinizin şeyinden anlıyor kimin hareket ettiğini, tonundan.
Abim katır gibi hareket ettiği için. Aa!
Ses çıkarın.
Uhu.
Hayatta olmaz.
Aha arkamda. Nuri sen kendi yakalanmak istiyorsun şu an.
Uçtu uçtu uçtu.
Şu masanın etrafından bir yakalayayım seni.
Ya hayır.
Talha abi büyü yapıyor gibi hissediyorum.
Evet.
Talha abin gayet iyi oynuyor bence. Evet, evet.
Tam arkanda. Correcto.
Ha yemem.
Ama yemen gerekiyor debe oğlum benim.
Şu ses çok var ya. Psikolojim bozuluyor. Gel işte efendice yakalayayım seni ya.
Tamam adamı.
Koş koş koş. İkisi aynı yerde Talha, ikisi aynı yerde. İkisi yan yanalar. Kaçıyorlar peş peşe. İkisi de bu tarafta. İkisi de masanın ardındalar.
Çekil git! Bura benim yerim.
Lan git lan. Lan git lan.
Ya oğlum sandalyeymiş ya.
Talha kaçırdın son anda kaçırdın Talha. İkisi de salon tarafındalar sağ tarafta.
Şu an bakayım şöyle. Tamam. Yanımdan geçmek de bu kadar basit değil.
Tuttun beni tuttun.
Gel işte ya.
O ne adamı?
Oğlum efendice şurada oraya tamam mı? Burası biraz sıkıntı.
Tamam geldim.
Kandırdı seni Talha orada hala.
Yo yalan.
Evet sesinde.
Oğlum tam şurası değil mi?
Yo.
Tamam şurada. Şurada gel.
Yo. Yo yo yo.
Tamam tamam şurada şurada.
Yo yo yo.
Buradasın ya. Yok yok.
Yo yo. Şu niye oturuyor ses çıkarmıyor?
Psikolojim bu.
Ses çıkar.
A.
Çok basit oldu.
Ses çıkar.
B.
Talha ikisi de bu taraftalar.
Ya bir susar mısın?
İkisi de buradalar. Biri kaçıyor. Kaçtı. Ses çıkarın.
Oksijen alırken daha yeteri kadar ses çıkaramadım.
Talha ikisi de bu taraftalar.
Çok hızlı gidiyorlar ya.
Evet.
Az biraz centilmen oraya şunu.
İkisi de masanın yanındalar.
Şu masayı yakından bir yakalayayım seni.
Git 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 git. O tarafa doğru gitti, o tarafa doğru. Tam karşında birisi. Karşında sağ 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 sağ. Seni sağ. Kaçırdın. Kaçırdın.
Nefesim kadar.
Yakaladın, yakaladın az kaldı.
Yapabildim ya. ya. Nereye buradasın ki?
Ulan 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 lan düşeceğim dur.
Çok hırslandım düşsem bile seni bulacağım.
Yakaladım.
Ya ama elime ayağıma değdi ya.
Dokundu, dokundu, dokundu ya, dokundu.
Basitti.
Terledim ya.
Dünya çok iyi saklanıyor.
Saklanmıyor ki hile yapıyor hiç çıkarmıyor.
Ben sen arkanda duruyorum ama sen bir tık tavuğa benzediğin için yaklaşmıyorum.
Şurada diş verdik.
Şura çok zor ya. O kısımda yakalandım.
Evet. Nuri nasılsın?
Terli.
Terli.
Terli üstü.
Sana bu sefer yakalamayacağım.
Ama demin bir ka- kaçtı Talha bunun tepesinden atladı.
Şurada şurada.
Sen o sırada büyü yapıyordun görmemiş olabilirsin.
Ya ben biraz bazen görmüyorum ya. Kafam...
Ama şimdi söyle sen e, şöyle bir şey abilerin ikisi de çok iyiler yön duygusunda.
Yön duygum kötü olduğu için kaçıyor olabilir miyim?
Nuri şu an dinleniyor, haksızlık yapıyorsun.
Ruh sağlığımız için.
Dinleniyorsun yani şu an olmaz.
Evet bayağı bir kaçtı.
Çabuk bağla. Biz de yorulduk yani.
Devam mı?
Abinin ebeliğinden sonra bitireceğim. Bakalım abin kimi yakalayacak? Seni mi abinin? Diğer abini mi?
Çok ah ettim yakalanmış.
İnatlaştı şu an kesin beni tutacak. Allah.
Bunu döndürmek lazım. Hazır mısın?
Hadi.
Bir, iki, üç.
Dur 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 dur.
Tamam.
Şurama.
Oğlum ikisi de büyük taraftalar.
Bak kedi.
Kedi değil de diğer büyük kedi. İkisi de karşında oğlum. <laughs> İkisi de karşındalar.
Aa yaratık.
Ben bu kitabını yazdım.
Ya harbiden iyi oynuyor ya. Tebrik ediyorum ya.
Ay.
Tebrik ediyorum ya.
Ama boynumu kasıldı.
Oradan ben atlayacağım beklemiştim değil mi?
Arkadaşlar cidden çok eğlenceliydi bizim için.
Vay.
İnşallah sizin için de eğlenceli olur izlerken.
Asla değil nefes tutmak çok zor tamam mı?
Süheyla'nın yön duygusu berbat olduğu için korkudan delikten deliğe giriyor. Neredeyse hiç ses çıkarmıyor ama.
Acı çekeriz. 3 saat benim aramamı beklerler.
Evet.
Kötü yakalansın ya.
Zıpladım bir çekirge.
İyi misin Nurettin?
İyi.
Aslında yastığı sana atıp devam edip kaçacaktım da.
Yer kalmadı.
Başaramadım.
Nurettin'in yüzü şu an üstündeki e, şeyle sivitle aynı rengi aldı.
Oldu mu o kadar ya?
<laughs> Evet aynı rengi aldı.
En az yaradan.
Ama gerçekten iyi bir mücadele verdin. Talha'nın şuradan e, bunun üzerinden böyle atlayıp seni yakalaması çok iyiydi. Biraz önce de yine senin de aynı şekilde atlayıp yakalaman çok iyiydi.
Ama sen haksızlık yapıyorsun. Ben masayı şey yapmadan, temas etmeden geçtim karşıya. Sen masanın üstüne geçiyorsun.
Evet.
Ben tam bir çekirge.
Sen direkt masanın üzerine zıpladın. Talha da direkt kendini masanın diğer tarafına attı. Gözü kapalı iyi bir şeydi. Allah'tan bir yeriniz kırılmadı.
İşte ben de o masaya takılır düşerdim. Uğraşırlardı benimle.
Süheyla'yı bir görün böyle yavaş yavaş zaten arkadaşlar biliyor.
Hiç gerek yok.
Evet arkadaşlar bugün de bizim için eğlenceli. İnşallah sizin için de eğlenceli bir oyun olur bu. Ee, güzel bir oyun oynadık. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.